Köklü sayılar videosunda anlatmıştım. Negatif bir sayının pozitif olabilmesi için belli şartların gerçekleşmesi gerekiyordu. Neydi bu şartlar? Birinci şartım parantez olacak. İkinci şartım çift kuvvet olacak. Üçüncü şartım bu parantezin dışında bir çift kuvvet olacak. Parantezin içindeki çift kuvvetleri almıyorum. Eğer bu üç koşulum varsa benim sayım artık pozitif bir sayıdır diyebiliyorum. Bakalım. Burada bir parantez var ve çift kuvvet var. O zaman artık burası artı. Aynı şekilde parantezin dışında çift kuvvet var. Burası artı. Burada tek kuvvet var. Burası eksi kalmaya devam ediyor. Yani şurası artı yedi. Kökün derecesi sekiz, üst sekiz birbirini götürür ve burası yedi olarak çıkar. Burası artı üç. Şunun kökün derecesiyle üst birbirini götürür. Burası dört olarak çıkar. Bu üç ile bu üç birbirini götürür ve burası eksi iki olarak çıkar. Neden? Çünkü tek kuvvetti. Aradaki işlemler ikisi de çıkarma. Eksi ile eksi yan yana gelince artı olur. yediden üç, dört çıktı. üç, üç artı iki sonucum beş.